Uçuyorlar lan. Buraya uçtular.
Aha. Buraya geldiler.
Arkamıza mı indiler?
Buraya.
Burada burada.
Ha gördüm gördüm. Dur charge'ım charge'ım dur sakin.
Bu evdeler.
Charge'ım. Ölmeyin lan, charge'layayım bir amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Ananı yavaş vur orospu çocuğu.
Efe öldü. Heal bas heal, ben sana kalkan vereceğim.
Oğlum biri daha iniyor.
Evin içinde biri.
Amına koyayım vuramadım. Şu evin çatısına çıkacağım ya, burası daha iyi.
Ananı sikeyim, öldüm. Pushlayabilirler bana, baksanıza.
Dur.
Anasını geldi geldi.
Biri geldi sadece.
Düştü.
Düşürdüm.
Biri geldi, o tekti.
Aptal orospu çocuğu. Şunu öldürsenize ya.
altmış vurdum birine.
Kırdım çatıyı, kırdım çatıyı.
Öldürdüm abi.
Tamam.
Çatıya pushlayayım mı?
Dur dur dur, full heal'lanayım ben bir. Görkem Q basacağım sana.
Bana niye Q? Oğlum niye şimdi Q basıyorsun bana abi?
Pushlayacaksın diye.
Oğlum.
Pushlayacağım. Bir bekle, full heal'lanayım.
Abi yavaş lan.
Ne yemeği koysana ya.
Kenardan gidiyorum.
Supportları var, var ki. Ay uzayacak, şeyden uzuyor.
Gördüm.
Ne?
Uzadılar ya.
Oradalar ha hala. Canlandıracak galiba orada bu arada.
Evet canlanacak
Nereden gittiler?
Craftlayıp.
support'u var.
Gidelim.
Ha karşıda karşıda.
Gidelim.
altmış.
Efe adam beni vuruyor. Efe vur artık şunu.
Kırdım yüz beş.
Ha.
Gidiyorum.
Oğlum yüz beş vurdum.
Uç abi uç uç kırık adam. Çok iyi ulti, bekle bekle bekle.
Ananı sikeyim, gaz attı.
Düşürdüm ha birini.
Tamam.
Görkem bayağı vurdum. Birini daha kırdım, birini daha kırdım.
Kaldırıyor kaldırıyor kaldırıyor.
Düşürdüm.
Kaldı, niye armor? Oğlum sarı şeyi bulmuş orospu çocuğu ya.
Öldürdüm. Aynen.
Knockdown bulmuş.
Al. Bende de var ha.
Oh mor çanta verdi senin var ya. Oh. Oh.
Ay mor çanta.
Adamlar yok ha.
Dur ya mor çanta aldım dur.
Gördün.
on sekiz, yirmi sekiz.
Şarjlıyorum.
Hemen smoke'layın ama.
Amına koyayım, nasıl düşmedi ya.
Şarjladım. Neredeler?
Bro görüyorsunuz zaten tahmini.
İçinde.
Aha.
Görkem
Lan en başta ben sıksam. yetmiş o.
yetmiş kırdım.
yetmiş la. Oğlum lan otuz canı kaldı.
Uzakta var.
En arkada da var bak.
En arkana.
Biri vuruyor beni.
Aa ta şeyde de var.
Buradan vuruyor.
Şurada da var.
Kırdım kırdım ananı sikeyim. Vurdum abi.
Hala evin içinde var.
Gelecek öyle hasar yersin.
Bura Q'mana bayağı vurdu. Bak buradalar.
Tower attılar. Tower. Çıkana vurun çıkanlara.
on dört.
Vuramadım. Oğlum.
Çok yakın geçti ya.
Vuramadım.
Oğlum başka sıkıyor bana.
elli elli elli. Aman koyayım.
Uzak sıkıyor ya.
Sol altımıza indiler ha.
Şuradan gidelim, aynen şuradan gidelim bak. Bakayım.
Saçmalama.
Atlayayım mı lan şuraya?
Bura ultim var. Nerede adamlar?
He?
Dur bakıyorum ben. Aa gördüm adamı.
Kırarsan atlarım.
Şu evin içindeler.
Ne yapalım?
Bakıyorum da belki bir kırarsam falan diye.
Halat var. Şuradan bir bakacağım ya. Ananı sikeyim. Oğlum şuyu verme dümdüz la.
Lan iki tane var amına koyayım. Arkadan çıkabilirler ha, şuradan merdiven var.
Bura arka. Evet oğlum biz çok sakat yerdeyiz ya bu arada.
Dur dur dur.
Ha burada adamlar savaşıyor oğlum, ben şunu vurayım amına koyayım.
Buradalar buradalar. Kırdım sayılır. Yukarı çıkacaklar merdivenden. Bir canı var. Allah aşkına bir canı var.
Bura geldim ben de aşağı.
Kuşlayın.
Aşağı değil yukarı amına koyayım.
Aşağı geldim. Amına koyayım.
Yukarı çıktılar. Sizdeler.
Birinin bir canı var. Beyler yardım.
Düştü biri, düştü biri.
Düşürdüm birini.
Ee, bir canlıyı mı düşürdünüz? Evet.
Evet.
Arkamdan sıkıyor.
Şurada Efe şurada.
Şurada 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 bak şurada biri.
Tamam ben ona gidiyorum.
Q verdim Efe sana.
Kırdım.
Tam saklan saklan, ben koruyorum seni.
Düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Helal.
Evin içinde son son evin içinde.
Hangi?
Buradalar. Kaldırmış arkadaşını.
Geliyorum Görkem.
Düşürdü. Bir canı var. Lifeline bir canı var. Düşürdüm.
Arkada. Nereye gitti piç?
Burada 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 önümde önümde.
Kaçıyor.
Beyler şunu vuracak yok mu?
Kaçıyor.
Onu öldürün, support var.
Neyse kaldı, öldü şunu da.
Burada lan.
Abi o öbürünü öldür öbürünü.
Köşede. on dört. yirmi sekiz kırdım. otuz.
kırk sekiz kırk sekiz. Düş öldü.
Helal.
Helal lan.
Amına koyayım R kırk beş.
Efe sniper mermin var mı?
Bura var biraz.
Atabileceğim mi?
Beyler adamlar geldi.
Aa.
Karşı çatıya.
Görkem atarım da dur Cengiz'in yanından düşmem lazım.
Kırdım. E, bir yarı canı var, yarı canı var.
Ben çok uzağım, ben çok uzağım.
Zırh basıyorum. Yarı canı var evde.
yetmiş yetmiş bir canı var. Evde bir canı var.
Başka grup sıkıyor, başka iki grup, iki grup.
Görkem bize gel istiyorsan diyeceğim. Orası daha safe.
Yok ben iyiyim, siz dikkat edin.
Efe oraya gitmemiz lazım, evet. Orası safe.
Kırdım birini.
Evin içinde, evin içinde.
İki grup var, iki grup.
Evin içinde mi iki grup var?
Evin içi kırdım, evin içi kırdım.
Hayır, evin içinde değil.
Ha.
Evin dışındakiler de sıkıyor evin içine. Arkstarlıyorum evin içinde, darlıyorum adamları.
Çatı çatı. Kırdım yüz yirmi altı.
Evet ben de gördüm.
Efe Efe bak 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 bana sıkıyor Efe. Öldür onu.
Dur.
Bir canlı var Efe, lütfen öldür.
Birini düşürdüm. İkisini de düşürdüm.
Abi tutun beni, beni tutun, beni tutun çabuk abi abi loot yapma abi.
Geliyorum geliyorum. Yapmıyorum, gelme bırak. Kapıda duracağım.
Neyse kaldırdı artık, kaldırdı. Dur kapıda dur.
Yanlışlıkla Efe'ye gitti.
Tamam swapladım swapladım.
Zırh ba- cam basmam lazım benim.
Bir e, şeydeyim, medkit'teyim, medkit'teyim.
Ben de cam basıyorum.
Ölme Efe, lütfen ölme Efe.
Efe lütfen ölme, evet.
Geldi geldi.
Lütfen ölme.
Ölme bak ölme. Gel arka aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel.
Ölmüyorum.
İyi şu an. Aynen. Pencere çok var bu evden, uzasak iyi olur aslında.
Evet evet, arka eve geçelim mi?
Adam yukarıdan geliyor.
Geçtim.
Geçemeyiz ya. Ya ge ge geçiyor mu öyle, geçebiliyor musun?
Geçtim bile. Adam!
Eve gel, eve gel. Bir canı var Efe onun lan, bir canı. Gel eve gel.
Düşürdüm birini.
Görkem geldi.
Efe kırdım kırdım.
Dur mermi yok. Ananı. Görkem kırdım.
Efe gel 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 Efe abimin eve gel. Efe abimin eve gel.
Ben burada birini düşürdüm bu arada.
Oğlum nasıl geleyim ya? Şey varmış burada Görkem.
Gelirsin gelirsin.
Ulti
Ağaçlara oturdu salak
Burada bir yanımda.
varmış ya.
ya.
Oğlum.
Abi bekleyeyim dur.
Düşürdüm. Beyler şurada.
Ya Görkem salsaydın beni.
Beni kaldırabilir misin? Kendini kaldır Görkem, self res var, self res var. Tamam beni kaldır.
Bu evde. Görkem beni öldürüyor. Görkem beni öldürüyor.
Tamam öldürsün, dur sak.
Ölme lan. Abi adam geldi.
Tamam tamam.
Aç aç aç.
Açtım. Bomba geldi Görkem. Onu koruyorum.
Kaçtım.
Adam abi adam arkanda.
Şş, kaçtım lan.
Bomba gelmişti, ona basıyordum. Arka geldi.
Görkem geldi geldi. Oğlum hepsi başladı amına koyayım. Burada biri. Görkem ben ölmedim lan, beni kaldırır mısın? Amına finisher attı adam bana ya.
Hayır. Nasıl kaldırayım amına?
Neyse G G. Ya of. Görkem bana...
Sana yazar Efe, gelmiyor eve amına koyayım.
Yo yo gelemezdi gelemezdi.
Hayır oğlum bana gel demese ben oynayacaktım.
Ben kaçtım ama siz nasıl kaçamadınız ki?
Ulti yedim oğlum.
Abi a, se- senin çatıştığın, senin ölmeme sebebin bizim o squad'ı sıkmamız.
Lan öldürüyorduk adamı. Ben ulti yedim iki tane. Evet oğlum ulti yedim iki tane.
Bu arada neyse.
Oğlum çok kalabalık ya.
Onun canı yok ya.
Devam.
Orospu çocuğu altında adamlar var. Niye bana sıkıyorsun da onları sıkmıyorsun ya?
Tepende, sol tepende. Ananı sikeyim. <coughs> Eleman bayıldı amına koyayım. Aha. Sık sık orospuyu nasıl sık. Safe değil oğlum. <laughs> Bastı zırh. Heh. Aa belki mobili var diyecektim. Alamazsın.
Keşke baksaydın.
Ya.
Ha? E, hiç shield var orada neden? En son yanında yanında adam.
Gördüm gördüm.
Aynen o tarafa kaç kaç.
Ulan ben öldüm.
Ananı sikeyim.
Ay! Oğlum headshot yiyince çok elim sarsılıyor ya.
Tek kişiydi ha o da.